Selamünaleyküm arkadaşlar. Dükkanın önüne bu sefer gelen araç Mercedes-Benz gurbetçi arabası GLC 250D dizel galiba. 4 Matic yazıyor burada. Aracın gel şöyle bakalım. Bagajı büyükmüş ama içeriden mini bir bagaj görünüyor. Yan numaralarına bakalım. R19 235 55 R19. Araba 2022 model. Tahmini yağ bakımında öyle gösteriyor. Ruhsata bakmadık ama. Şöyle içine de bakalım. Kocaman bir şey. Kaçlık motor bilmiyoruz. Şimdi koltuklarda burada kadife gibi bir şey var. Kadife buralar ise deri. Aracın buraya gelme sebebi ise telefona bağlamaydı. Telefona medyadan Adem bağladı bakalım. Araç ise 110.000 kilometre. Üst tavan var 2 adet. Bakalım gelip bir test edelim. Anahtar buradaymış. Basıyor. Şu anda park gösteriyor. El freni ise yok. Buradan R'ye geçti bakın. Hemen bu kolu o yana atıp R yapıyor. Burada yazıyor zaten PR diye. Ne yapıyor? Parka ise düğmeye basıyorsun parka. Park oluyor. Şimdi R yapalım. Gidelim. El freni yok arkada. Müzik çalıyor mu la bu? Kapatın müziği. Evet arkadaşlar, bu düğmeye bastım P. Bunu yukarı yaptım mı R oluyor. D'ye alalım. Burada ışık yandı. Radyo çalışmıyor değil mi şu an? Freni salıyoruz. Ve küçük bir tur yapacağız. Azıcık gaza basalım. Frene basalım. Sonra bunu D'ye çekiyor. Hemen D1'e giriyor hemen. İyi arabaymış. Hızlanması da süper. Maşallah. Buradan geri döneceğiz. R'ye alalım. Emniyet kemerini bağlamamışım. Böyle gösteriyor.
Yamuk oluyor. Bakın direksiyon çevirmeye göre manevra yapmış. Aracı bilmiyorum ama sürdükçe öğreniyoruz. Direksiyon çevirdikçe de oynuyor, çevirdikçe. Şimdi D'ye atalım. R'ye atmışım. Şimdi D1 oldu. Azıcık gaza basıyoruz. Şimdi tam gaza basarsak ne olur acaba? Oo. Fena kalkıyor bu. Hemen dükkana geldik vallahi. Emanet araç, iyi davranmak gerekiyor. Araba 3-4 milyon arası olabilir. O yüzden riske girmeyelim. Sen vurmasın ama gelen biri vurur, başına belaya girer. Şimdi P'ye basalım. Park yazıyor burada. Ondan sonra stop tuşu neredeydi? Stop tuşu burada. Ha, stop etti. Frenin dibe gitti. Tamam. El freni yok. Burada kolu koyup müzik falan seçebiliyorsun galiba. Elini böyle koyup kolunu da koyabiliyorsun. Ayrıca buradan vites değiştirebilir belki de. Vites olabilir bunlar. Eksi artı vitesler. İyiymiş araç.
Mesela buna basılı tuttu.
Onu açmayın, o sesi falan. Kimin sesi?
Konuşabiliyorsun arabayla.
Radyo açtım mı? Ne şey yok.
Ya arabayla mı konuşabiliyor? Söyle.
Sinek girmiş içeriye. Başka ilginç arabaymış ama ben hiç yanaşmayayım.
Sabitleyici buradan. Çatmış kameraya.
Kapı kilitleme tuşları,
Arabayla konuşabiliyorum.
cam düğmeleri. Burada bagaj açıyorsun. Bu ne yapıyor acaba?
Çocuk kilidi.
Adamı fırlatıyor. O bagaj açıyor. Açtı mı? Açtım. O ne yapıyor?
Kapadı mı?
Burada.
O koltuk olmasın lazım.
Bunu bilmiyor. Hadi düğmeye bas bakayım, burada gösteriyor mu? Kapatıp deneyelim. Bagaj kapatıyor mu kendi?
Oradan düğmeye bas.
Oradan değil ya. Öyle olmuyor.
Oluyor.
Olmuyor.
Oluyor.
Git stopa bas.
Kendi kapatmıyor galiba. Açmayı biliyor ama kapatmayı bilmiyor bence. Diğer tuşun neye yaradığını bilmiyorum.
Aynen bu şeyleri.
Kapatsana.
Açıyor ama indirmiyor.
Aa şey.
Belki de çalışınca yapar. Remork tertibatıymış, hareket ediyor. Remork tertibatıymış o tuş. Remork tertibatıymış, yani remork takılıyormuş. Zaten remork takılma yerine benzetmiş.
Az gelsin.
Remork tertibatı. Demek ki remork da takılıyormuş. Kapağı.
Bak.
Remork tertibatı alttaymış bunu.
Vallahi vurur.
Arkada buradaymış.
Niye gelmiyor?
Aç bakayım hadi şeyi. Şunu remork tertibatını aç.
Buradan açabiliyorum.
Aç aç şunu.
Geliyor. Yolda.
Anam. Hemen kalktı. İyiymiş. Ganca güzelmiş. İyi de oradan remork takılıyken tuşa basarsan ama soket taktın mı?
Basmaz ki. Soket takılınca iptal olur.
He, o zaman bir şey olmaz belki de.
Geri gidiyor işte.
Ayakla açılmıyormuş mu acaba?
Hı.
Ha, buradan da yapılıyor değil mi?
Kapanıyor. He.
Buradan beri de yapılıyormuş buradan.
Geri açıyor normal.
Bagaj nereden kapatıyorduk? Buradan galiba. Ha. İyiymiş. Ama biz almayalım böylesini. Bir de babamın arabası, bir de pat pat yeter. Ayrıca araçta konuşma özelliği var, navigasyon filan ne varsa var. Tabi o kadar fiyat olursa olur tabi. Şimdi de Tofaş'a bindik. Gaza tam basıyor ama Mercedes gibi kalkmıyor. Direksiyonu çift tutmanız gerekiyor. Kaportayı ses oynuyor. Lıp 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 yapıyor bakın. Eskiden ben de bir ara Tofaş almıştım. 1-2 ay olmadan geri satmıştım. Çünkü beğenmemiştim. Tabii avuç içi de bagajda macun vardı. Yani araçları ilk zamanlar ne bileyim araçlarda alırken satarken tecrübem yoktu. Bu fren de iyi idare eder. Yalnız bu araçlar trafiklerde çok tehlikeli. En fazla yapacağı hız 50-60 yapması gerekiyor.